Haydi bakalım.
Araba açılımı yapıyoruz şu an.
Evet abi, şu an çok heyecanlıyım. Bir kere Porsche zaten benim çocukluk hayalim abi. Araba Porsche'dir benim için.
Onun yeri ayrı ya.
Porsche vardır, bir de diğer arabalar vardır benim için her zaman.
Nasıl açılacağını da bilmiyorum ha. Ben de şu an ilk defa bakıyorum.
Mini G T dokuz yüz altmış üç.
Üç tane aha baklava dilimi gibi çıktılar.
Evet gerçekten ha.
Ürünün premium olduğu çok belli ya.
Değil mi?
Renkleri farklı hepsinin.
Farklı farklı, hepsinin farklı.
Araçlar aynı.
Bunlar şey aracı ya.
Hı hı, o yarışlar dönüyorlar ya.
Yarış aracı bak. Bunları açmayayım değil mi?
Aç canım, istediğini aç aç ya.
Açayım mı?
Tam yetki geldi. <laughs>
Aç canım, buradaki ya hepsi açılacak ki zaten. Mesela bunlar da açılacak. Ben kutuda sergilemiyorum. Oyuncak kılıç <laughs> açma.
Olur. Ya şu araya soksak sanki şey yaparız diye düşünüyorum.
Oyuncak kılıçla.
Yani şu, anladın mı? Şu şurayı kesersek bir tanesini açalım.
Evet evet oraya ittireceksin.
Gösterelim nasıl bir şey olduğunu. Güzelmiş be.
Güzelmiş harbiden ha.
Çok güzelmiş.
Harbi iyiymiş ya bu.
Yani rengi mengi falan çok güzelmiş yani. Geliyor Musab. Hazır mısın? Hah, iyi. Bir yere çarpmadan durdu.
Ya <laughs> baksana oraya.
Aynen.